Selam. Aylar sonra ilk vlogum. Kamerayı elime ilk alışım.
Vlogsu. Bak bu da bize geliyor.
Ya kanalıma açılış yap. Gel buraya gel, video açılışı gel.
Gel gel açılışa gel. Gel şuraya gel.
Bu nasıl bir güzellik? Yo bacaklar ne? Arkadaşlar biz Bodrum'a geldik.
Bodrum adı altında bir cennetteyiz şu an.
Cennetteyiz gerçekten. Ve yılın ilk bronzlaşmasına doğru gidiliyor şu an.
Hepiniz hoş geldiniz.
Woohoo! Abi heyecanlandım şu an kamerayı elime alınca. Bu vlog beni bir heyecanlandırdı. İzleyin şimdi. Bronzlaşma partisi. Arkadaşlar biz bugün üç saat falan güneşin altında malak gibi yatıp sonra da gelip uyumuşuz gün boyu. Kendimi öyle bir haşlamışım ki güneşten kafa derim yanmış gözüküyor mu bilmiyorum ama bu yaşanmış gerçekten.
Pes pembe. Molly'e benziyorsun şu an. Gerçekten pes, derin pes pembe ama evet.
Pembe burunlu. Pembe burunlu.
Şu an Molly gibisin. Ben TikTok çektim.
<laughs> Senin rollerin. Çok acıktım. Melisa uyuyor üç saattir.
Üç mü saat?
Büşra dört saat. üç saat biz uyuduk zaten.
Dört mü saat? Evet kanka, deliler gibi uyuyor.
Gerçekten. Hep hiç uyanacak gibi değil. Büşra gitti. İnanılmaz bir enerjiye sahip kendisi.
Evet.
Ne yiyeceğiz?
Tavuk.
Ne?
Sen vejetaryansın amına koyayım.
<laughs>
Hiçbir şey. Kanalda küfür edilebiliyor mu?
Et be.
Sen aç kalacaksın.
Et be.
Sen aç kalacaksın. Biz de yemek yiyeceğiz. Yani bunu desteklediğimiz için değil ama çok aç olduğumuz için.
Tamam, ben de bulurum yiyecek bir şeyler.
Patates gibi mi? Hayatının sonuna kadar patates yiyemezsin.
Sen gibi.
Hayatın... Nur sadece patates yiyor biliyor musunuz?
Öyle, öyle bir yerim ki.
Biliyorlar bu arada. Püresini yer, kızartmasını yer, haşlamasını yer, çiğini yer. Nüfuz eder patatese.
<laughs> Çiğ diye.
Patatese nüfuz eder. Melisa da uyur.
Sen ne yaparsın?
TikTok şekeri. <laughs> Söyleyeyim mi ne yaptığımı? Real ne yaptığımı? Reel'da ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Söyleme.
Kendi kanalımda hiçbir şey söylemedim gibi bu kanalda hiçbir şey söylemedim. Evet arkadaşlar, hiçbir şey açıklamadığım kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine hiçbir şey açıklamadım. Aa, keşke biz de uyusaydık bari. Gece de hiç uyumasaymışız.
Ben yeterli uykuyu aldım gün içinde.
Akşamla dalga geçer gibi uyursun. İtin nerede köpeğin? <laughs>
Burada köpek edindim kendime.
Evet, gelmiş köpeği yanına yatırmış.
<laughs>
<laughs> Köpek de şok olmuş. Nursu'nun yanında yatınca bir anda.
Kadın geldi. Çık buradan çık dedi, uyurken böyle yap. Kalsın kalsın.
Duydum öyle bir şeyler. Gerçekten böyle bir şey yok.
Öf.
Evde sekiz yüz hayvanın olduğu yetmedi. Buraya Nuh'un gemisine çevirmiş.
Şimdi size kaldığımız yeri göstereyim biraz içeriye. Şunu şöyle çevireyim. Böyle küçük, tatlış, bayağı tatlış bir e, hem mutfak hem böyle koltuklu falan. Biraz dağınık şu an bu arada. Bugün geçici olarak bu odada kalacağız. O yüzden ekstra bir yatak koyuldu buraya. O da çok tatlı. Sonra böyle yürüyoruz. Burası banyo ve tuvalet. Burada böyle bir dolap var. Ben dedim ki ben burada yatarım. Bu arada hiç ekstra yatağa gerek yok. Sonra bu oda biraz dağınıkmış ama Melisa da uyuyor. Prensesler nasıl mı uyur? Böyle. Burası da böyle bir oda. Buradan da az önce olduğum yere çıkıyorum. Selam, yine ben. <laughs>
Ve de yine de ben.
Yine de ben. Böyle bir yer inanılmaz tatlı gerçekten. Bunun gibi otel aslında burası ama böyle bunun gibi sekiz dokuz tane ev varmış burada böyle. Öyle. Öyle ve böyle.
Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Kızacak sandım bir an
<laughs> Ben de yakalandık.
Hayır, kızmayacağım.
Allah'tan
yirmi yedi saattir uyuyorum.
Yakalandık.
Algılamaya çalışıyorum. Dostlarım da beni çok sevdiği için vlog kamerasını açmış.
Ben az önce prensesler nasıl uyur diye seni çektim kanka.
Suratıma suratıma.
İnşallah prensesler gibi uyuyordur yani.
<laughs> İnşallah prensesler gibi uyuyorumdur.
Elimden geldiğince prensesler gibi çıkmanı sağladım. Uf, gerçekten çok uyudun.
Pıtı pıtı pıtı. Pıtı pıtı. Bili bili bili. Selam, biz var ya iki enayi kaldık burada, böyle bir tanesi bir içe gitti, bir tanesi saatlerdir uyuyor.
Uyuyor. Biz de.
Biz burada ne yaptığımızı ben söyleyemem yine.
Ya evet ya, kapat telefonu.
<laughs> Söyleyemem bu arada ne yaptığımızı çünkü ben bir şey izliyorum. Ama öyle bir şey de değil.
<laughs> Bir şey izleyebilirsin diye.
<laughs> Öyle bir şey değil yani.
Neyse biz izlemeye devam edelim ya biraz daha.
Öyle diyoruz. Evet. Belki link
Geldi benim bir tanem. Şu surata bak. Şu surata bak.
O da seni çok sevdi bence.
Ah. Öleceğim ya. Kurban olurum.
Welcome to Vegas baby. <laughs> Oha, buraya araba girebiliyorsa biz niye arabasız girdik? Arabamız olmadığı için.
Şuraya bakın.
Neyse, görüşürüz. Devam edeceğim. Şimdi yemek yemeye gidiyorum.
Yemek yemeye geldik. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Fanta istiyorum. Bu soruyu soracaktım.
Yeter artık ya.
Sormayayım.
Yeter artık. Fanta içemez.
Rahat bırakın Fanta içenler de vardır.
Peki bu...
Bana bakın, herkesin hakkını savunacağım.
Peki bu bir dakika bir şey söyleyeceğim. Fanta içmek neyse.
Drink bence.
Sen Fanta sexual mısın lan?
Evet.
Fanta sexual. Oha, senin yönelimini bulduk.
Severim. İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Berkcan Güven şarkının P R'ını da yaptım buradan, hadi iyiyiz.
Sen daha ne kadar Berkcan Güven P R'ı yapacağım be dostum.
<laughs> Bu şarkı da patlayacak şimdi, hadi yine iyisin.
Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh ne kadar güzel salladım lan. Oh my goodness.
Kanka bu krem de yakar gibi geldi bana.
Oha. Çözdüm.
Yakıcılık da var kesin bunda.
Şaka şu an. Çağlardan sallam galiba.
İlk bir yakıyor gibi oluyor
Oh.
Hayır hayır, güneşte yakar
sonra Ha.
Tak tak tak.
anlamında.
Ben bir sabah önce bunu sür sonra bronzlaştım.
Viri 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 viri.
Nasıl kanser olduk vlog? Sendeyiz Gizem Kaya.
Ee, bir kağıt kaleme ihtiyaç duyacağım.
Ne için?
Bende vardır her zaman.
Ne için? Ne için olduğunu açıkla.
Odamızda bir saniye. Hemen anlatıyorum. Selam Nursun kanalı.
Ben de geldim.
Ama her defasında selam verme Melisa gibi.
Odam. Vlog kamerası bu.
<laughs>
Ben her defasında da her şeyle yaparım.
Melisa gibi derken
Sen her kamerayı aç.
Aynı anda iki kamera...
Kanka Melisa bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Dur ben, ben bir şey diyeceğim.
Hayalini kurduğum şey yapmak zorundayım.
Dur dur dur. Melisa aynı vlogda beş kere mesela beşer dakika arayla videoyu başlatıp her defasında selam diye <laughs> giriyor.
Sen gel bir de YouTube kanalımda gör Melisa'yı.
ne var ya? Sanki her gün annemin karnından vlog çekerek doğdum.
Arkadaşlar hep hayalini kurmuştum. Hazırsanız yapıyorum.
Hadi.
Hangi kameradayız?
<laughs>
Ne?
Şimdi
Hep hayalini mi
Ee,
anlatabilirsin.
kurmuştun? Haftada bir gün aynı şeyi yaşıyorsun.
haftada bir olması çok tatsız. Elini yanağıma koy. Geliyor. Oyunu anlatıyorum. <laughs> Oyunu anlatıyorum.
Anlat bakalım.
Arkadaşlar bizim bugün bir çift kişilik yatağımız, bir tek kişilik yatağımız ve bir tane L koltuğumuz var.
Çift kişilik yatak.
Adaylardan bazıları bu yatağa talipken Nursu Keskin tekli yatağa, sırf o talip olduğu için Gizem Kaya tekli yatağa talip oldu. Ve bir tane de L koltuğumuz var. Hiçbir umurumda olmasına L koltuk var.
Kimsenin talip olmadığı bir de L koltuğumuz var.
Bir şey diyeceğim. Ha burada bir kişi tek mi yatacak yani?
Ben L'de de yatarım. Hayır aşkım.
Hayır, iki kişi yatacak.
Nerede yatacak? L koltukta iki kişi mi yatacak? Nasıl yatacak?
Ha doğru, üç oluyor.
Hayır tabii ki de.
Benim matematik. <laughs>
Ben her yerde, ben her yerde benim sözelciyim. Ay bir çay içtik yani, o da tuhaf.
Tamam devam et.
Vallahi çay içtik.
Gerçekten size neler oldu?
Ve e, L'de de yatarım ben, sorun değil. Sadece rekabet.
O zaman niye benimle yarışa giriyorsun boşuna?
Çünkü canım oyun oynamak istiyor benim.
Tamam o zaman oyunu oyna, kaybetsen bile ben yatayım tek yatakta. Ama sadece oyunu oynamaksa.
Şimdi olmaz öyle bir şey yok. Hayır asla olmaz.
Yok ya.
Oyunda ne diyorsak o olacakmış. <laughs> Şimdi e, ben gidip kağıtlarımızı hazırlıyorum. Ve kağıtlara iki tanesine çift kişilik yatak yazıyorum.
Birine L, birine tek kişilik.
E, bir tanesi tekli, bir tanesi koltuk yazıyorum.
O bak o kadar eminim ki o L koltuk bana çıkacağına.
İyi olan kazansın.
Ya ne olur bana çıkmasın. Ben gri L koltuk olayından
Bir şey söyleyeceğim. L koltuk.
Bir şey diyeceğim ya.
nefret ederim ya bu arada.
Bu arada bir şey diyeceğim.
L koltuk Melisa'ya çıkarsa çok eğlenirim.
Ben bugün, ben bugün o L, bir şey diyeceğim. <laughs> Bir, bir susun be, bir susun.
Söyle.
Ben bugün o L koltukta iki saat uyudum gayet rahat.
Tamam sen yat o zaman orada.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Ben kağıtları hazırlıyorum.
Rekabet.
Ben her yerde uyurum ama
Ya ben L koltukta yatmaktan hoşlanmam arkadaşlar.
Ben şu tabutta uyuyacağım.
Sadece bir gece be. Hadi git getir yapalım.
başlıyoruz.
Hadi bakalım.
İnşallah tek bana gelir.
Ya hiç güvenmiyorum kendi şansıma.
Tekli tekli tekli.
Arkadaşlar çok eğlenceli olacak, durun.
Bir tek o eğleniyor bu arada.
Viri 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 viri.
Başlıyor çekilişimiz şu an.
Büşra kal orada. Kal orada, sen de geç yerini al.
Bizim kamerayı da.
Herkes süslenmiş süslenmiş. Ben burada benim herkes
Aynen kanka, çok süslü.
Topladım be.
süslenmiş gitmiş, saçını başını yapmış.
Saçımı topladım ya.
Benim var ya suratımda bir make-up bile yok. Doğru düzgün yanamam ya.
Benim de.
Sus be.
Benim de suratımda make-up yok.
Hiçbir şey yok.
Yanmışsınız bronz bronz, kıpkırmızısınız, sankisi var üstünüzde.
Hiçbirimizde make-up yok.
Ne yapalım, doğal güzellik.
Sanki
Sen de yansaydın.
Uyuyakalmışım ben ters.
<laughs>
Ters.
Ben... Ama kim ilk önce çekecek şimdi?
Sen çek.
Hayır, atın herkes oradan çeksin.
Olmaz öyle. Ben ben bak seçmeyeceğim bile. O kadar vazgeçtim hani mevzudan.
Hayır, bence buraya at, herkes kapsın işte.
Ben sona kalan
<laughs> Ya niye böyle? Bir savaşa çeviriyoruz bunu.
Evet dur bir saniye. Tek tek arkadaşlar ben bir şey karıştırıyorum. Yemin ederim bilmiyorum ne olduğunu.
Nursu Survivor istiyor.
Evet. Aynen aynen.
Nereye?
Ödül oyunu istiyor ya. Şunu şöyle karıştıralım.
Survivor?
Bir şey diyeceğim.
Ne yapacağız? Survivor mı izleyeceğiz?
Ama televizyon burada.
Evet, yeriz değil mi?
İçeride de televizyon vardı değil mi?
Yemin ederim ne olduğunu.
Nursu salonda yatıyor. Survivor izleyecek. Yanında biri varken hayatta izleyemez.
Abi ya.
Yanlış mıyım?
Onu sen bilemezsin. O burayı kazanırsa belki bu belki burada benle
Tamam, her türlü o odada da iki kişi yatacaklar ki mal.
Bir şey diyeceğim.
yatacak.
Gerçi geçen ev partisinde on beş kişiydik.
Bir şey diyeceğim.
Nursu'nun evinde Survivor izlendi.
Belki burada belki burada benle yatacak. Ben izin vereceğim izlemesine. Ne bileceksin?
Hadi çekelim ve bitsin şu işkence ya.
Ya kimse izin vermese bile ben kulaklığımı takar telefonumdan izlerim.
<laughs> Yeter artık.
Arkadaşlar koyuyorum.
Size göstereceğim.
Var.
Benden önce siz görün.
Aynen benim için gerçekten. Aç bakalım. Dur ilk Nursu aç. <laughs> Ne o? Ne yazıyor?
Ne bu?
Ne yazıyor?
Al işte ya, ben biliyorum ya.
Kızlar.
L koltuk geldi ya.
Aha!
Ya L koltuk bana geldi dedim ya,
Ne çıktı? Ne çıktı?
Ben
dedim dedim.
Bir şey söyleyeceğim.
yataktayım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir de ciddi misin kanka?
Herkes ister tek bir kişi alır.
Sen yine kendinle beni ayrı yatağa ayarlamışsın.
Bir insan kendi şanssızlığını bu kadar mı iyi bilir?
Arkadaşlar! Aramışsın canı tatildeyim.
Elimde <laughs> gördüm.
Ay. Ben nasıl dedim L koltuk bana gelecek kesin diye.
Kanka.
Affirmation yaptın işte.
Hep bütün bunlar hiç olumlu şeylerde işlemiyor, hep olumsuzlarda mı işliyor yani bu?
Bu kız hep tek mi yatacak?
Ya içimden dedim ki, içimden dedim ki tekli yatak hu. Al hadi bakalım. <laughs> Olmadı.
Ama
Kanka hemen etki etmez
Bir şey
düşününce L
ki.
söyleyeceğim.
koltuk da tekli.
O yatak taşınabilir. Nereye gideceği hiç belli olmaz.
Arkadaşlar ya, ben gerçekten hep olumsuz şeyleri çekiyorum. Olumlu şeyleri çektiğimde hiç gerçekleşmiyor. Yine olumsuzluğu çektim.
Olumsuzluğa gidiyorum.
Olumsuzluğa gidiyor.
Herkes ister bir kişi alır.
<laughs> Peki ben sürekli Melisa'yla uyumak zorunda mıyım?
Evet ya.
<laughs> İyi ki bir takipçiler bizim manita olmamızı... Arkadaşlar bu böyle bir şey değil.
Ya sen, bu kız benim kaderim.
Sana daha nesini söyleyeyim mi? Sana daha seni içeride bir böyle survive...
İsterseniz ben şu tekli koltukta otururken uyuyayım.
Büşra'dan yatıyor.
Büşra da gelir videomu çeker.
Günaydın. Altımda pijama, üstümde bikini. Kahvaltıya gidiyoruz. Kızların bir kısmı gitti sanırım. O kadar güzel bir uyku uyudum ki bugün. Ve o kadar huzurlu bir uyanış gördüm bizimkileri de.
Diyor ki her yerden vlog kamerası çıkıyor hazırlanmadan. Görüntü vermek gerçekten çok zor. Tipime bak, getir.
Influencer tatili çok zevkli değil mi?
Getir. Beni her açıdan gördüler artık yani.
Benim bak altıma pijama var. Hani üstüm öyle çıkmasın ama altıma pijama var.
Beni her açıdan gördüler artık.
<laughs> Gayet güzel, güzeliz bence.
Bakın. Valla tarihin en mutlu arkadaşlar.
<laughs> Evet ya, sürekli bir yerlerde birileri birbirini öpüyor.
Böyle bir şey yok. Sürekli bir
<laughs> Böyle şey çok güzel. Sen daha güzelsin.
sürekli bir inan sen dünyanın en güzel kızısın.
Buna
Öz kardeşimsin bak. Şakayı devam ettirdim. Bu benim sabah sesim biliyor musunuz?
böyle. Yani her zamanki sesin.
Mam kanka baksana bir sesime. Bir bak. Mama mi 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 mi. Sesime bak sabah sabah.
Benim de öyle oluyor normalde.
Sen konuş.
Selam.
<laughs> Biz zaten şu tayfa, şu üçlünün sesi normal bir ses değil, biraz daha.
Nursu'nun kanalına.
Arkadaşlar günaydın.
Nursu'nun kanalına üç dakika yapayım.
Size bir anımı anlatmak istiyorum. Lise birinci sınıftayken e, ilk matematik dersim. Liseye geçmişim ve ilk matematik dersindeyim. Hoca arkasında bir tahtada bir şeyler anlattı, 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 anlattı. Hocam anlamadım dedim. Arkasını dönüp oğlum hanginiz sordu dedi hoca. İlk matematik dersim ve sınıftaki kimseyi tanımıyorum neredeyse. Hoca arkasında dönüp oğlum hanginiz sordu dedi.
Bana bak babalık deseydin. Bak moruk. Tamam ağlama. Melisa sabah bir uyandım, Melisa ağlıyor. Niye ağlıyor diye bak.
Ben Melisa tuvalette diye tuvalete girdim, video çekiyor. <laughs> Abartmıyorum, yüzünü yıkamaya girmişti gerçekten.
Melisa'ya baktım. Melisa.
Göster sen de bir kendini.
Melisa'ya baktım. Ağlıyor, tırnağı kırıldığı için ağlıyormuş.
Tırnağı kırıldığı için az önce de şey dedi. Bana yara bandı bulun yoksa ben ağlayacağım.
Şaka mı bu? Gel benden yaşa melisayanık.
Gizem'in yara bandı bile serkeş.
Kanka bu yara bandı ne zamandır burada biliyor musun? Emekçi bir yara bandı bu yani cidden. Zor günler gördüm. Salak ya, tırnağı acıdığı için ağlayamaz.
Tırnağım çok acıyor. Ya ağlarım.
Benim her hafta ağrıyor. Tırnak ağrısı nasıl ağlar bir insan ya?
Ağlarım ya.
Bu, bu
Benim canım tatlı, tamam mı? Ben aşk acısına falan ağlayamam ama tırnağım beni mahveder.
Ay bu ciddi bir materyal değil. Paketleyeyim bunu.
Oh, o kadar sıcak ki.
Evet.
Şu an plaja gidiyoruz.
Herkes yine aşırı süslenmiş. Bilin bakalım kim süslenmedi.
Ben de çok süslenmedim.
Yine bir şıkır şıkırız. Bir de bana bak. Bunlara bak, bir de öndekilere bak.
Öndekileri göstereyim size bir şimdi. Melisa bak bakayım buraya.
Biraz beklememiz gerekiyor.
Arkadaşlar ben süslenmeden hiçbir yere gitmem.
Hani taksi gelmiş?
Ben bakkala bile gitmem süslenmeden.
Ah, ne oldu?
Herkesin haberi olsun.
Bu da böyle bilinsin.
Makyaj yapmayayım. Zahmet yapmayayım denize giderken.
Makyaj. Evet zaten.
Neyse waterproof şeyler de kullanabilirdim. Herkese bir şükretsin.
<laughs> Benim suratım şu an bembeyaz güneş koruyucudan dolayı. Saatlerce güneşin altında yatacağım ve şu dünkü salak bikini izimi düzeltmem lazım. Herkes burada fotoğraf çekmeye çalışıyor. Ben çekilemeyeceğimi fark ettim. O yüzden dedim ki bari vlog çekeyim.
Vlog çekiyor. Vlog master be.
Konu!
Özlemişiz vlog çekmeyi. Ne yapalım, sürekli kamera elimde o yüzden.
Nursu bazen Ş yerine S diyor.
Evet.
Biraz mislik.
Evet. <laughs> Özlemişim.
Özlemişsin.
Özlemişim. Evet.
Özlemişim gibi diyorsun.
Çünkü İngilizce klavye kullanıyorum ya kanka. Onu <laughs>
Bir de kilam.
bir yerden sonra insan nasıl yazarsa, nasıl yazarsa öyle konuşuyor.
Yeterse öyle konuşuyor.
Hakikaten yabancı damatta mı oynuyorsun? Tamam canım.
<laughs> Niko. Biraz yansaymışım. Eyvah eyvah.
Çok perişanım var ya. O bindiğimiz şey benim kollarımı perişan etti.
<laughs> Kollarım o kadar kötü durumda ki gerçekten şu an.
Kolum tutmuyor.
Yemek yiyeceğiz şimdi. Çok acıktık.
Çok acıktık. Gerçekten açlıktan ölüyorum.
Ölüyorum ben de öyleyim.
Yemeği on dakika geç getirsinler seni yerim. O derece açım.
Olur. Yemeği geç getirin biraz. <laughs> Her yerde Fanta içen o kız. Çok fena yemekler var. Günaydın arkadaşlar. Bugün, evet bugün üçüncü günümüz.
Üç üç.
Biz şu an çıktık otelden ve saçlarımıza bakım yaptırmaya gidiyoruz.
Verdim coşkuyu şarkını. Hangara saç yaptırmaya gidiyoruz. Tatile gelip ilk defa saç yaptırmaya gidiyorum ben.
Güzel bir aktivite bence.
Bence de saç bakımı desen var.
Cutesy. Çok iyi. Gidip saçlarımıza bakım yaptım.
Ay ya çok sıcak.
Kaşlarımızı açtıracağız.
Dün o kadar kötü yandım ki.
Of. Tomato.
Gece uyku biraz zordu. Ee, evet, kaşlarımızı açtıracağız. Çok heyecanlıyım bunun için.
Evet. Kaşımızı açtırmak ee.
Böyle bir iki ton falan değil, ben bayağı açtırmayı düşünüyorum.
Full time ha?
Full time olmasa da işte bir şeyler bir şeyler.
Hı. Apaçık.
Çok heyecanlıyım şu an.
Ama yapacağız.
Bence bu güzel bir event. Biz şu ankiler zaten sapsarı olduğu için bize dahil olamadı bugün. Hazırız.
Ben çok heyecanlıyım.
Murat Beyler, Murat Beyler bugün kaşımızı açacaklar.
Evet.
Allah'ım.
Nereden baş, kimden başlıyoruz?
Gel senden başla.
Sen çok iyi. İki ton açacaksın, sen daha uzun duracaksın. Sen yap.
Yani diyelim bu arada hiç beğenmedim. Kaşlarımı açtık ve bok gibi oldum ben.
Hemen hallederiz.
Hemen halleder miyiz? Oh tamam.
Anında yakması peki.
Ben bu sorumluluğu almak istiyorum. Bok gibi olacaksa da bok gibi kalsın.
Şimdi siz denize...
Ben almak istemiyorum.
Bu şu an...
Neyin sorumluluğunu alıyorsun?
Şu an kaşın açılmasının en büyük sıkıntısı şu.
Evet, almaz o sorumluluğu falan dostlar.
Denize girdiniz.
Beni ilgilendirmez.
Güneş gördü. Gözenekler açık olduğu için yanma yapması çok normal.
Çok yakıyor, söyleyeyim yani.
Okey. Yani zaten bizimki de ayrı bir çılgınlık oldu.
Ama şu an çok değil.
Geçer biraz.
Evet.
Gözenekler açık olduğu için yakar normal.
Abi kaşım falan çok çıkmış aslında. Ama
Kaşların yumuşaklığı çok güzel bu arada. Uzunluğu falan.
Teşekkür ederim.
Bilerek geniş sürdüm. Çıkanlar da açılsın diye.
Allah.
ben de mi?
Bu arada bu açıcı değil, boya.
Tamam.
Ha, bu açıcı değil mi henüz?
Açıcı çok fazla yakar ve çok fazla dengesiz açar. Bu yavaş yavaş. Hızlı ama güzel açacak.
Hmm. Kaşlarım çok açılmadı ve alerji olduğu için direkt yüzüm şişti. O yüzden devam edemedik açmaya. Bu kadar.
Tamamen aynıyım ben zaten.
Bakın çok Canım benim elim değecek.
Evet arkadaşlar, dışarı çıkacağız şimdi. Ben hiç dışarı çıkmak istemiyorum.
Nursu'yu zorla dışarı çıkarıyorum.
Ama dostlarım beni zorla dışarı çıkarıyor.
Çıkmamak için ne yapıyor? Ama çıkmak zorunda. Mecbur. Mecbur çıkacaksın.
Mecburmuşum.
Şey, ya ne demek ya?
Benim gönlüm Survivor izlemekten yana.
Ne demek? Ne demek yarın son günümüz. Gece dışarı çıkalım diyorum. Evde kalacağım, Survivor izleyeceğim diyor. Bu ne cüret ya?
Çünkü, çünkü Atakan potada ve belki de eğlenecek.
Bu ne cüret ya? Beni ya nasıl Atakan'ın potada olması? Bak din, cinnet geçireceğim. Benden daha önemli olabilir.
Ne münasip.
Sen her gün, her gün, her gün Survivor izliyorsun.
<laughs> Tamam sakin ol, tamam. Tamam gideceğiz, tamam.
Yetmiyor özetini, tekrarını, panoramasını, her şeyini izliyorsun.
Hayır, o kadarını izlemiyorum bu arada, bir yanlış oldu.
Ben ayakkabı giyeyim.
Ay iyi bari. Dışarı
Ayakkabı giyeyim.
Nasıl beni zorla dışarı çıkarıyorlar şu an.
çıkıyoruz.
Saat olmuş on iki. Ben birazdan uyuyacaktım normal şartlarda o.
Ver şunu.
Uyuyamayacaksın maalesef.
Arkadaşlar, kamerayı çaldım Melisa. Arkadaşlar, Nursu bugün Survivor falan izlemeyecek.
Yeter artık Survivor.
Yeter artık. Yeter, her dakika Survivor izliyor zaten. Tatildeyiz.
Acun abi arkadaşımızı bize geri ver.
Survivor. Git bu gitsin dur. Survivor falan yok.
Yok tamam ya.
Öyle. Bu arada bunu kaydettim. Bunu inşallah videoya koyarsın. Nursu az önce Survivor yok tamam ya dedi. Ee, saat şu an kaç? yirmi üç elli bilmem. Arkamı.
Buranın şekli gel.
Sonuç olarak gidiyoruz. Melisa ve benim hazırladığımız komplo şeyine.
Dışarı çıkıyoruz.
Komplo düştü ya. Çıkıyoruz.
Aa, ne yapacaksın bu gece?
Burada güzel bir ışın var.
Atakan potada yalnız sen ne yapacaksın? <laughs>
Atakan ya eğlenirse şimdi?
Bu gece senin dualarınla yaşamayacak o potada.
Atakan ya eğlenirse?
<laughs>
Gel gel, sol melek sağ melek.
O ya o anı göremezsen.
Ya, ya eğlenirse? Ha?
Ya Atakan giderse ve o gittiği anı göremezsen.
Ya eğlenirse? Kamera biz hariç her yeri gösteriyor.
O meşale elini taşıyıp yürüdüğü o dakikalar ağlıyor.
Ve arkada dım bıdı bım bıdı olan o müzik çalsa. Hı?
Acun Ilıcalı Atakan'ın adını sekiz yüz dakikada açıklasa. <laughs>
Ya çok kötü kırıcısınız ya.
Ya bunlar bilinen gerçek. Siz bunları kendi aranızda konuşmuyor musunuz Survivor tayfa olarak?
Oy.
Ben hayatımda hiç Survivor izlemedim mesela.
Hayır. Hayır soru.
Tamam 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 tamam. Tamam baba tamam.
<laughs>
Tamam baba tamam, tabii ki biliyorum.
Bunu biliyor musun? Tamam.
Tamam baba tamam tamam.
Tamam tamam.
Işık da pek güzel diye saatlerdir boş boş konuşuyoruz.
Evet. Evet. <laughs> Kendine bakmaktan.
Yani herkes sadece kendine bakarak konuşuyor.
Ama buraya bakmamız gerek.
Aa pardon, ben ekrana bakıyorum yukarı sürekli.
Ben de ekrana bakıyorum.
Ee, hadi gidelim.
Evet biz gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Büyük ihtimalle hiçbir şey çekemeyeceğim çünkü.
Çekeceksin ya.
Ya orada nasıl çekeyim ya?
Ben, biz Melisa ile Nursu'ya hep söylüyoruz çek diye. Nursu çekmiyor.
Peki sen kendini niye hiç çekmiyorsun kendi vloguna?
Ben de biraz çekiyorum.
Arkadaşlar söyleyeceğim tek şey şu: biz buradan döndükten sonra vlogumu izlersiniz. Onlarınkini de izlersiniz. Kim daha çok çekmiş?
Bizim kameramız yok.
Ve daha kolay telefon elinizde.
Öyle değil bir kere. Biz insanlara kaliteli bir içerik sunmak istiyoruz ama
Öyle değil işte. Ondan sonra onu transferleyip transferleyip her videoyu tek tek beş altı dakika böyle çok uzun mesai.
nasıl, nasıl bir mesai yapıyoruz bir bilseniz. Bu kız alt tarafı kamera açacak.
Arkadaşlar bunlar iki kişi birden beni var ya mahvettiler gerçekten ya.
<laughs> Ama bak biz duble bela boşuna demiyoruz, double trouble.
Sen bize ulaşamazsın. Hadi double trouble.
Biz gerçekten adamı hayatından bezdiririz, öyle kolay kolay bırakmayız kimseyi.
Bize dışarı çıkıyorsun şimdi, yürü bakalım.
Hadi gidelim.
Önce dur.
Sağdan başlayalım.
Tamam, iki, üç.
Bir. Abim damat oluyor, sırada bana geliyor.
Abim damat oluyor, sırada bana geliyor. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Haydi havaya, eller havaya.
Kızlar, abim damat oluyor, sırada.
Hoppa oluyor, sırada.
Abim damat oluyor, sırada bana geliyor.
Gel bakalım sekiz. Kalbimiz alırız. Haydi havaya. Helal havaya. Günaydın dostlarım. Bugün son günümüz burada. <clears throat> Neyse gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın.
Günaydın.
Selam.
Biz şimdi tekrar e, Magi'ye gideceğiz. Çünkü orası çok güzel. Hem esiyor hem güneş.
Ne kadar beyaz.
Yüzüme güneş kremi sürdüm o yüzden. O beni beyazlattı. Hoş geldin.
Biz dün çok içtik.
Onlar. Ben dün onları terk ettim.
Bu arada biz dün evden çıkmadan önce ne var ya sanki Atakan mı eğlenecek? Böyle bir şey olabilir mi falan dedik. Atakan elendi.
Atakan elendi.
E ne?
Ya nasıl Atakan elendi ya? Ya o potada Hikmet varken nasıl Atakan'ı elediniz? Nasıl oldu bu?
Hikmet popüler biri mi?
Hayır.
Neden Hikmet kaldı potada sence?
Hiç anlayamadım.
Nursu dün bütün gün somurttu ve erken dönmek istedi.
Acun bu işin...
Çünkü Atakan elendiği için. Survivor'ı bu kadar coşkulu yaşayan birileri varsa da
Gözünüz aydın bu arada, artık izlemeyeceğim Survivor bitti çünkü benim için.
gözüm aymadı, üzüldüm ben.
Benim için Survivor bitti. Çünkü tek bir Survivor vardı.
O da Atakan mıydı?
O da Atakan'dı.
Survivor var derken onlara Survivor mı deniyor?
Ama o da sürekli kazanıyor. Bırak biraz da bir diğerleri kazansın. O zaten kazandı.
Oradakilerin çoğu kazandı zaten.
Kardeş de oynasın biraz.
Kazandı.
Oradakilerin çoğu şampiyon neredeyse zaten.
Atakan değil mi?
O da şampiyondu.
Ne, ala, ne eğlencesi var bu olayın? Ben yine anladım. Onu kazanmışlar. Niye bir daha kazanıyorlar?
All Star bu. En iyilerin yarıştığı.
Yara bandım nerede?
Orada orada.
<laughs> Bu nasıl bir sohbet şu an? <laughs> Bu vlog şöyle bir vlog oldu farkındaysanız.
Kamera açılıyor, kameraya konuşuluyor. Şuraya gideceğiz deniliyor. Kamera kapatılıyor. Sonra kamera açılıyor. Günaydın, bugün şuraya gideceğiz.
Magi Beach'e gideceğiz. Çok eğleneceğiz. Nursu biraz bize sinirli çünkü dün biz çok içtik. Zaten Atakan elendiği için ekstra sinirli. Bugün o gergin bir şeydi. Büşra da bize sinirli.
Ha, bu arada Büşra da bize tatildeydi arkadaşlar. Gördünüz mü belki bilmiyorum ama.
Aynen Büşra hiç, Büşra bizden ayrı bir tatil yapıyor gibi ya gerçekten.
Bizle ama yalnız
Bugün size ne yaptıracağım ama? Jet ski süreceğim.
jet ski of.
<laughs>
Jet ski.
O geçen siz e, buralara geldiğinizde aslında o bindiğimiz şeyi izlemiş olarak şu an burayı izliyorsunuz.
Ben Gökhan Özen gibi kaybolacağım jet ski ile.
Biz şimdi de gidip jet ski.
Ben
İzlememeniz bir noktada çok hayırlı oldu. Çünkü ben takla atıyorum <laughs> havada.
Büşra,
Nursu'nun kafasına dizim mi çarpmadı?
bu vlogu delilerce bekliyorum.
Yani
Şuramı görüyorsunuz değil mi? Burası orada oldu.
ben jet ski yapmayacağım.
Mobese kaydı gibi çekmişler
Neden?
Jet ski ne ya zaten?
videoları gerçekten.
Jet ski arkadaşlar çok keyifli.
Ben onu süremem.
Anlatmam, yapmayacağım.
Ya düşersem?
Ben seni arkama alırım.
Gizem'in jet ski'ye binerim Malatya'ya gönderiyorum.
<laughs> Ben seni arkama alacağım.
Ben iyi jet ski sürer miyim?
Ben bugün şansımı Rabbimle daha fazla
Net sürdün.
Harbi mi?
zorlamalı mıyım bilmiyorum.
Ben çok iyi jet ski sürermişim öyle dediler. Ben her türlü martı, motor, araba.
Bir şey diyecektim. Duyulur duyulur şimdi <laughs> vazgeçtim demekten.
Aynen öyle. Söyleyeyim mi dediğini? Niye memelerimizi gösteriyoruz?
<laughs>
Bir de kalmıştı.
Kamera düşüvermiş elimden. Güzeldi bir görüntü bu arada.
Kamera nereye bakacağını iyi biliyor bence.
<laughs> Of, güldüm. Neyse şimdi gidiyoruz. Kamerayı alacağım bu sefer yanıma. Orada çekebiliyorum bir şeyler.
Ben niye deli gibi dolanıyorum arkada?
Öyle.
Aynı görüşürüz yapmayacak.
Juggler mı, juggler mi?
Juggler bence.
Juggler mı?
Juggler.
Evet, biz bugün şuna yeniden bineceğiz.
Lan evin arkada kim neden bu geri zekalı ya?
Çünkü doyamadık ve sonra jet ski'ye bineceğiz.
Ay çok sinir bozucu yani.
Uçuracağım manitaları.
Haklı bence.
Günaydın. Bugün gidiyoruz, çıkış yapıyoruz. Toplandık şimdi otelde. Toplandık şimdi otelde. Melisa ile Büşra gittiler hatta, biz şu an Gizem'leyiz. Biz de birazdan çıkacağız. Of, içimiz inanılmaz buruk gerçekten. Şurayı bırakıp. Gerçi ben şu an Akyaka'ya gidiyorum. Hemen İstanbul'a dönmeyeceğim. Ama yine de içimiz bir buruk burayı bıraktığımız için.
Ben de çok mutsuzum. Dişimi fırçalamaya gidelim.
Dedik ki çıkmadan ee, bir, biraz daha güneşlenelim. Bir kahvaltımızı yapalım, güneşlenelim. Sonra yolcudur Abbas artık. Böyle ne yaptık? Sürekli dün de dediğim gibi kamerayı böyle koyup ay açıp bir yere gideceğimiz zaman falan konuştuk sadece. Çok da bir şey çekmedik <laughs> aslında ama yine de bizim için çok keyifli bir tatildi. Bu sefer gerçekten gidiyoruz.
Ya su.
Şu an çıkış yapıyoruz.
Ben yapmıyorum çıkış falan. Siz yapın.
Hadi bakalım.
Biraz ağlayacağım izninizle.
Ben de ağlayacağım ama abimin yanına gittiğim için de mutluyum açıkçası. Ama burayı çok özleyeceğim.
Gerçekten ben de.
Gerçekten özleyeceğim yani.
Biz Bodrum'dayken diye anlatacağımız bir tatil bu.
Benim bu zamana kadar yaptığım en iyi tatil diyebilirim sanırım.
Ben de öyle dün hele unutulmazdı.
Evet. Of. Veda zamanı.